Bu adam şöyle tipine baktığınız zaman normal görünmüyor. Bunu birileri kullanıyor. Bir güç böylesi adamları kullanıyor. Bunlara böylesi saçma sapan lafları söyletiyor. İşte din bu. İşte böyle saçma sapan laflar, hurafeler. İşte bak peygamber soyundan bilmem ne filan. Bu hoca falan değil bu. Bu bir şeyden anladığı da yok. Zekası da normal değil. İslam'dan nefret ettirmek için bunu kullanıyorlar. Mesela İmam Şafii dört sene anasının karnında beklemiş, doğmamış. Neden? İmam-ı Azam'a hürmetinden dolayı. İmam-ı Azam ölmeden ben doğmam demiş. Kafaya bakar mısınız? Bu adam bu. Ve bunun gibi daha neler, hepsi aklımda değil. Saçma sapan konuşuyor yani. Ne dine sığar, ne akla, ne mantığa, ne bilime. Bir çocuğun anne karnında dört sene kalması annenin de çocuğun da ölmesi demektir. Saçmalıyor. Ne dediğini bilmiyor. Ne beşeri tahsil, ne İslami tahsil. Hiçbir şey yok. Bu gibi adamlar dinsizlerin namına çalışıyorlar. Din düşmanları namına çalışıyorlar. Ama kendi farkında olmayabilir. Sen peygamberin çocuğu olsan ne olur ki? Peygamberimiz buyuruyor ki ey akrabalarım, ey filan oğulları falan oğulları, dayı oğulları, amca oğulları, sizi kıyamet gününde kurtaramam. Nefsinizi Allah'a satın, sizi kurtaramam. Resmen sahte hocalar üretiyor devlet. Derin devlet. Resmen sahte hoca üretiyor. Resmen sahte cemaat üretiyor. Bu sahtelerin arasında gerçek hocalar, gerçek şeyhler, gerçek cemaatler de sevilmesin ve insanlar onlardan da uzaklaşsın. Plan bu. Bunu bilerek yapıyorlar. Menkıbe kitaplarından uydurmasyon bir takım şeyler insanlara anlatıyor. İnsanları bu şekilde saptırıyorlar. Sapıyorlar ve saptırıyorlar. Bunu bir tek Türkiye'de seven Cübbeli. Cübbeli bunu öne çıkartmaya çalışıyor. Aynı merkezden bunlar sürüldüler piyasaya. Yapılan her şeyi doğru gösterebilmek için böylelerini konuşturuyorlar. İşte bunlar derin devletin istediği lafları söyleyen, görevleri bu olan kimseler.